Arkadaşlar durun bir dakika. Ana arkadaşlar şimdi bu top neden bu kadar büyük? Çünkü aynı uygulamayı kullanmıyorum. Aynı uygulamada saçma salak şeyler oluyordu. Bir duruyordu, bir böyle oluyordu, bir duruyordu. Bunda da biraz bozuk. Ama bir şey olmaz yani. Diğerinden çok daha iyi. Bu daha büyük. Diğer uygulamayı silmedim. Onun içindeki de videoları da koyacağım. Goat Simulator falan oynadım. Neyse çok uzatmadan. Aa, arkadaşlar ben video konusunu hiç şey yapmadım. Ana. Of ya. <laughs> Aa, ben video konusunu şey yapmadım. Aa ben okul videosu çekebilirim. Önceden yayınladım. Çektim de ama. Yok ben iş kazası çekecektim lan isnowx'in. Isnowx selam buradan. Neyse çok sıkıştığım için çekiyorum. Sen de izin veriyorsun seni izlediğim için. Neyse umarım izin verirsin ve çok kızmazsın. Neyse. Bu arada seni bir tane videoma koydum. O seninle ilgili prim kasmak değil bu arada. Neyse. Of, anam bozuldu neyse. Isnowx umarım kızmaz neyse. Abi ya buraya zipline koyduk da zipline satın aldık malzemeleri. Zipline satın almak yerine buraya şey koysaydık. Ondan sonra buradan kazanacağımız paralarla zipline yapsaydık. Çok daha iyi olurdu abi. Kardeşim vallahi haklı diyorsun da burası da bozuk asansör. Bak gitmiyor. Şurada bir sıkıntı var. Anam! Anam! Kırıldı anam. Lan oğlum ne yapıyorsun? Aa! Oha oha lan yıkıldı, şey yıkıldı. Oğlum şey yıkıldı, şey yıkıldı. Neyse çok da önemli değil, hasar falan yok. En azından işçilerde hasar yok. Abi kalp krizi geçiriyordum, ne hasar yok. Ama en azından bir yerime bir şey olmadı yani. Şeyimi de kaybedebilirdim. Yani önemli bir şeyimi kaybedebilirdim yani. Arkadaşların en özel şeyini kaybedebilirdi yani. Neyse şimdi bunu düşünmek gerekmiyor. Bunu düşünmemeliyiz. Atlattık nasıl olsa. Geçti. Anam! Lan niye atıyorsun beni?
Şuradan rejini al. Abi. Neyse, dizim şey oldu ya arkadaşlar, dizim şey oldu. Abicim, ben ilk yardım şeyini biliyorum. Gittim. Lan dondurdum kendimi. Bunu da biliyorum. Bak şimdi gel. Sana pansuman yapacağız. Sana hiç su dökmeye gerek yok. Vallahi mi abi? Bak, sadece bandajı saracağız. Biraz kanamış. Kan da akmıyor. Sadece kanamış işte. Birazcık yarılmış. O kadar da abartı bir şey değil. Bu kaç güne? Bir 10 güne, bir en az bir 5 gün falan sürer abim. 5 günden az da sürebilir. Bir kabuk bağlar. Birkaç gün sonra bunu bir havalandır, öyle daha hızlı geçer. Benim annem hep öyle yapardı. Ne kadar acısa da yara bandını çıkartırdı. Lan sarsana şurayı abi. Abi, orayı sarmak o kadar mı zor ha? Acıyor mu şu anda? Acıyor da daha az acıyor. Bak dediğim ben biliyorum. Ayım da biraz burkuldu da neyse, o normaldir. Ama şey diye oldu ya. Of, üzdü. Neyse, onu tamir ettiririz. Sadece ipleri falan vidaları gevşemişti zaten. Onun da zaten yaralımız falan yok. Doğru abi. Abicim, ben şimdi bunu çok kullanamıyorum da yani az kullanabiliyorum. Şunu da koyayım, sonra ateşi veririz abi. Uzaklaştır, ateş geliyor abi. Ola abi, çok ısındı la kapı. Yeter la bu kadar bence. Bunlar biraz yansın, sonra bunları demir yaparız. Demir yaparız biz bunları. Neyse. Abi, biz de vallahi nasıl ineceğiz buradan? Niye? Asansör bile yok. Abi, aslında asansör var. Şu yukarısı değil, değil mi? Tam da orası. Of abi ya. Abi, bu fikri sen buldun ya. Niye bana suç atıyorsun? En azından senin kısmın iyi. Sen benim popomdan tutunuyorsun. Kıçım kırılacak. Kopacak hatta. Abi, ben en son kilo vermiştim ya, merak etme. Hey, sen o zaman 155 kilo değilsin. Evet, değilim. Biraz daha kilo verdim. 55 kilo oldum. O az olmuşsun vallahi. Yani öncekine göre.
<coughs> Abi ben hapşıracağım valla. Hapşı. Hapşı. Lan oğlum yapma lan. Anam. Oy oy. Oy hamsi. Oh. Anam şey de koptu. Oh. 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 Lan adam öldü, adam öldü, yardım edin. Lan tekerlekler bozuldu. Lan şeyler bozuldu. Gebereceğiz. Gebereceğiz. Lan buradaki her şey neden bu kadar sağlam değil? Anam şeyler iniyor. Lan abi. Abi yanıyorum. Ulan adam yanıyor. Ne oluyor? Ah, ah. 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 Doktorlar gelemiyor. Abi abi hemen doktoru arayacağım. Ay. Doktoru aradım. Ne gelemiyor musunuz? Allah belanızı. Ah! Öldüm. Oh. Oh. Bari zipline'a bineyim. Hiç bilmedim. Beleşten bineyim. Oh. Nasıl yaşıyorum valla bilmiyorum. Ah, çok eğlenceli. Adam 55 kere öldü. Arkadaşlar ben yanlışlıkla kaydı başlat yerine devam ettire durdura bastım. Neyse ben bunu CapCut'tan birleştiririm. Önemli değil yani. Neyse bu arada duyuru yapacaktım. Onun için şey yaptım. Yani durdurmayacaktım, başlatacaktım. Yanlışlıkla kaydı durdurdum da. Duyuru bak. Siz bunu 10 dakika izliyorsanız ben bunun için 30 dakika uğraşıyorum gerçekten. Siz bunu bir saatte izliyorsanız bir saat şey yapmam ben şu anlık yani. Siz çok isteseniz yani 150 ya 50 yok 100 like gelirse bir saatlik video yaparım. Yani bütün videolarımı birleştirip yapabilirim.
Yani 80'lerden kalma, yok 2000'lerden kalma videolarımı, yani benden bile eski videolarım var. Nasıl oluyor diye sorgulamayın. Var işte. Bu da her dakika bak. Her buradan bir şeye tıkladığımda buna şey yapıyor. 3 gün ücretsiz dene, satın al falan. Yapmayacağım. Bu halde de iyi. Neyse, duyuru buydu. Oh! Lan adam öldü. Adam öldü, bunu artık iyileştiremeyiz. Oh! Oh. Merhaba. Selam. O ses nereden geldi? Aa, doktor. Dur. Aa, merhaba. Senle ben çok benziyoruz. Tanışacak mı? Tamam. Senin adın ne? Benim adım Mahmut. Benim adım da Mahmut. Aa, adaşız. Senin adın ne? Yok. Soyadın ne? Mahmut Abuzer. Benim de Mahmut Abuzer. Lan biz klonlandık mı lan? En sevdiğin arkadaşın ne? Kim? Kim? Abuzer Tayfun. Benim de, lan biz klonlanmışız. Beyler, beyler sakin olun. Biri bana rejim bastırabilir mi? Siz klonlandınız sadece. Ana canım dostum. Kardeş oldunuz yani. Aa. Oo. Aa, geri geldim. Neyse, siz burada sohbet edin. Ben sizi kurtardım. Bana teşekkür etmezseniz veririm. Size bir tane daha kardeş getirdim. Hı? Ula klonlanmışız. Ben sizi duydum. Nasıl duydun lan, sen öldün. Ben sizi duydum bir şekilde. Benim özelliğim bu. Anam. Kapı kırıldı. Neyse, çok önemli değil. Kankalar, kardeşler. Efendik. Buralarda nerelerde var? Abi bak, şuranın altında var. Anam, orada sanırım bir tane korn var. Çökmez umarım. Buradan gireceğim. Harbiden korn çürümüş ya. Yanmış hepsi. Oha, hayır. Çok pis ölmüşler. Hayır, düşme düşme. Düşme. Adamın yarısı yok.
Oh. Teşekkürler doktor bey. Beni siz kurtardınız değil mi? Evet. Peki diğerleri nerede? Diğerleri var mı da? Senin yerin nerede? Şeyin altında kaldı. Bak şurada. Abi senin ayağın gitmiş ya. Neyse onu bir şekilde. Aa, ayağını da bulduk. Bunları bir şekilde birleştiririz. Abi ne olur birleştirin ya. Bu benim için çok önemli. Benim ailem var, karım var, şeyim var. Benim daha çocuklarım var ya. Oh. Adam abi neyse birleş. Aa! Arkadaşlar bu arada da bugünün ikinci duyurusu. Artık 10'dan fazla ya da 5'ten fazla like gelirse, like atarsanız bu videoya 5'ten fazla. Yani 6 ve fazlası gelirse her gün düzenli olarak video çekeceğim. Aslında 5 de olabilir. Zaten önceki videolarım 5 like almıştı. Tamam, ben artık düzenli olarak video çekeceğim. Zaten eğlenceli. Zaten kayıp başlarlar. Gerizekalı ben. Gerizekalı ben. Gerçek adımı şimdi söylemeyeceğim. Neyse. Kardeşim çıkar şunları. Oo. Abi yaşa, yaşa abi, abi yaşıyorum lan yaşıyorum. Çekil çekil, niye şey yapıyorsun? Kolum kırıldı, onu ameliyatta düzeltiriz kardeş. Ağrama niye batırıyorsun? Oh. Oh. Lan. Abi abi tamam tamam. Neyse buralarda bak şuranın altında. Şurada pumpkin var. Neyse sen de kankalar da. Oh basıyorlar. Neyse kanka burası çok iyi kardeş. Ula Apple bakıyorum da klonlanmışsın. Evet klonlandık ve kardeş olduk. Annenize iyi şanslar abi, bol şanslar. Ben de sizle sohbet edeceğim. Oh. Bir karede ölme. Allah belanı versin. Hı. Puh. Hı. Hı.
Lan sen de bir şunu batırma. Ben onu bir yerine montelerim. Sokarım. Neyse neyse. Çok da sapıttık. Ay pumpkin var. Kafası gitmiş. Kafası gebermiş. Kafası çok pis olmuş. Ay. Ay. Çok kötü. Neyse ben de abarttım biraz. Neyse şunu birleştir. Neredeyim ben? Ha, burada kaza olmuştu doğru. Selam. Beni sen iyileştirdin değil mi? Peki diğerleri ve nerede ya da farklı var mı bu? Çünkü bu kadar az olamaz. Gösterince şuraya geçebilirsin. Abi sanırım şuralarda, evet şuralarda çok var da abi şunu önce durdursan durdurmayı beceremezsin, sen bilmiyorsundur. Biliyorumdur da aslında bilmiyorum da neyse. Kır şunu. Abi çok büyük zarar ettik. Bizim patron bunu görünce öleceğiz. Bizi iyileştirdiğin için teşekkürler ama biz her şekilde öleceğiz. Neyse sen geç. Lan kankalar şeyi kaldırın. Ölüyorum. Aa. Aa. Oh. Aa. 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 Oh. Ay. Anam. Bir yerime giriyor. Aa. Oh. Kardeşim. Hayır. Hayır. Olamaz. Kardeşim öldü. Kardeşim öldü. Pis robot. Anam biraz daha öldürdüm. Git. Seni aynı şey. Doktor amca, doktor amca. Bak şurada öldü. Benim suçum değil kesinlikle. Kesin senin suçunu. Ya değil diyorum. Onun suçu değil abi. Lan nasıl da canlandı öyle. Neyse. Siz burada durun. Arkadaş olun. Arkadaşlarınızla. Ay bunun direkt bacakları önceden düşüyormuş. Ay. Abi teşekkürler. Siz hemen geçin abim. Ayaklarınız kırıldı. Sonra aracına basarım. Abicim hemen geçin. Hatırlıyorsunuz zaten. Evet hatırlıyoruz. Ya mi ya? Benim sesim şöyle oldu. Lan senin sesin zaten öyleydi ya. Of.
Bakalım bakalım burası sıcak mı? Anam burada ceset var. Ah. Adamın parçalandı. Hayır. Adamın kafası gitti. Aç şunu. Regin'in. Al şunu bu. Regen 2. Regen zaten bunda işe yaramaz. Ya öldü. Bu yeni bir şey. Bir de bunun farklı bir versiyonu.
Yüzyıllar boyunca tarih sahnesine damga vuran büyük imparatorlukların zaferlerini ve destansı
Allah bela. Abicim şunu at. Ve bunun potion'unu al. Direkt potion da yaptık. Umarım işe yarar ya. Bu Regin'in ikinci hali hem çıkartıyor hem de iyileştiriyor. Oluyor. Yes, oldu. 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 Oldu da ne oldu kanka? Pardon doktor abi. Doktor amca her neyse. Şunu içeri at patron, bizim malzemesi bir şey etmesin. Geç sen oraya, daha biri var mı? Yok sanırım. Sanırım diye bir şey yok. Var. Burayı da hallettiğimize göre hadi görüşürüz. Sizi de ben kurtardım. Hadi bay bay. Arkadaşlar bugünkü videom çok uzun oldu. Yani bugünkü ikinci videom. Yani umarım çok like atarsınız. Ne olur like atın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın like atarsanız dur kon sizin ananızı sövmüş. Like atarsanız sizin hepinizin anasını sövmüş kon. Hepinizin anasını sövmüş. Hepinizin annesine küfür etmiş. Hey yaptım, bana ne? Bana ne? Onların annesinden bana ne? Anneler melektir. Kon seni gebertirim. Bakın arkadaşlar çok like atarsanız ve abone olursanız Korna öncelikle bunu bir yerine saplayacağım. Hayır. Sonra onu asitle geberteceğim. Hem de çaylı asit. Ama ölümcül çayla. Çay işkencesi yapacağız ona ve ölecek en sonunda. Arkadaşlar like'lar geliyor. Geliyor. Evet geliyor.
Hadi bir tane daha like. Aha. Tamam, bunu öncelikle içine koyalım. Zortingen, Zortingen. Oh, oh. Kolum. Ama yine de sövmeye devam edeceğim annelerine. Çünkü senin takipçilerin sus. Bak seni hem yakarım hem gebertirim. Benim takipçilerim en iyi takipçiler. Takipçim olmayanlar da iyidir. Ama takipçilerim en iyisi. Ben takipçilerimi çok severim. Bu arada prim kasmak için yapmıyorum. Şimdi like atanlar olduğu için seni çay işkencesiyle yakacağım. Öncelikle dondurayım seni. Sonra şey yaparız. Lan çayın yanında boş gitmez. Geber, bunun tadına bak. Ve çay işkencesi arkadaşlar. Korn bunu hak etti ama değil mi? Arkadaşlar. Korn bunu hak etti. Bu arada arkadaşlar bir şey göstereceğim. 2 dakika.
Vuran büyük imparatorlukların zaferlerini ve destansı mücadelelerini yeniden yaşama fırsatını hayal edin.
Arkadaşlar yine reklam çıktı. Göstermeyeyim, yarın gösteririm yarınki videomda.
Atalarınızın altın çağlarını adım adım yeniden inşa etmeye ne dersiniz?